Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Yeni bir hesap açtım. E, çok kasılmam. İki karakterde kasılmam. İlk de kasılmam. Sonra zaten Edgar açınca full Edgar aldım. Kastım. Bugün Shelly oynuyoruz. üç yüz kupa yapacağım. Shelly'miz bile dönüyor. Hmm. Shelly'yi sona seçeceğim. İlki Nita seç. Seçsem mi? Yok, ilki Colt seçeceğim. İkinciye Nita seçeceğim. <laughs> Birinci seviye karakterler. Sonunda da bir geri dönüş yapacağım. <laughs> Hemen başlayalım. Colt Baba Piton, Colt Baba Piton, Colt Baba Piton, Colt Baba. Arkadaşlar artık video kapaklarımız güzel olacak, merak etmeyin. Yeni kapak yap yapıyorum artık. Zamanla gelişeceğiz, merak etmeyin. Efsane geri dönüş mü geliyor? Ben Nita ile bir gram kesemem. Bir seviye zaten. Öldü ama. Ay öldürürsün. Vur oğlum vur. Aa! Haydi Shelly baba. Of of, rozeti görüyor musun? Şu bir. Bakalım bakalım. Bu arada efsane geri dönüş mü geliyor? Efsane geri dönüş mü geliyor? Shelly hadi Shelly. Haydi Shelly yaparsın Shelly. Merhabalar. Aa merhabalar. Ve Efso geri dönüş. Efso geri dönüş. Shelly Baba Piro. Shelly Baba Piro. Efso geri dönüş. yedi yüz kupa olacağız lan. Hadi yedi yüz kupa olalım. Bu hesapla artık bu hesabı kasacağım. Ana hesaba da gireceğim. Yani hesabı valla bıraktım ya. Yok be, yani hesaplanmıyor. Abo Lili var. Lili Lili Vili Vili yapar bize. Lili gelir bize Vili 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 der. Nam nam yapar. Vuruyorum. Sıktım. İşte güçsüz.
Güçsüz Colt Baba Piton. Merhabalar. Ben çıktım. Merhabalar. En azından ultim doluyor. Haydi Shelly. Yine mi Efso geri dönüş? Yok artık. Valla Efso geri dönüş diye kapak fotoğrafı tasarlattırmayın bana derken iki oha. Ne lan, ikinci Efso geri dönüş mü? İkinci Efso geri dönüş mü? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? İkinci geri dönüş. İkinci geri dönüş. İkinci geri dönüş. Gel kanki tonki. Gel kanki tonki. Gel kanki tonki. Shelly baba piton. Shelly baba piton. Shelly baba piton. Shelly. Win win. Win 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 win. Wasabi. Yok. İnsan bir tane wasabi verir ya. Shelly Baba Piton üç yüz kupa oluyor. Böyle böyle kasacağım. Düello geldi mi full düello oynayacağız. Düellocu oluyoruz. Bu hesap düellocu. Hmm, bu iyi bir adama benziyor. Arkadaşlar düşünsenize üç üç kere arda arda Efso geri dönüş. Efso geri dönüş. Merhabalar. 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 Ya mermim bitti lan. Çok güzel sıkıştırdım. Adam şimdi beni sıkıştırdı ama. Adam şimdi beni sıkıştırdı. Ben niye ulti harcadım? Çok zekiyim. Zeki adam öldü. Ze Zeki adam kırk beş elli altı. Zeki adam kırk beş elli altı. İkinci boş ultiyi de attık. Mük. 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 Rahatladık. Merhabalar. No no no. İnternet çek. İnternet çek çabuk. İnternet bana bunu yapamazsın.
Willy, Willy, Willy. Willy, Willy, Willy. Efso görüş part part üç. <laughs> Hadi oğlum. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Üçüncü geri dönüş. Yok artık. Shelly. Shelly. Aga ultim dolmadı. Shelly ile hesaplaşmaya girilirse ne olur? Dikkatli izliyor muyuz? Willy, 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 Willy kolsuz olduk. Kolsuz beni izliyoruz. Abim biliyor oyunu. Hoppa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim çocuk adam. Ya sen benim dibime girip öldürebilecek misin kanki? Ha, dibime girin öldürün kanka. <laughs> Yük almadık. Arkadaşlar Shelly ile bir ve üç gelsin mi? <laughs> Düşünsenize knockout'a giriyorum. bir ve üç kalıyorum ve kazanıyorum. Yani hani. Oo. Son anda Muslera. Şimdi bir Sonic oldum. Tamam. Ben dönüyorum. Ay yok. Şş, çocuk adam yavaş. Seni döverim çocuk. Abo onlar birbirini yiyor. Abo neymiş lan bu? Neymiş lan bu? Neymiş lan bu?
Willy. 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 Willy, Willy, Willy. Ya sen beni nasıl tutturuyorsun ya? Sen beni nasıl <laughs> tutturuyorsun, ne alaka oğlum? Türkçem bozuldu. Deli olacağım. Ben ölüyorum. Efso geri dönüş. Ah be. Oğlum. Bak emoji atıyor bir de. Sen büyüdüğünde emoji mi atıyorsun? He? Hadi lan. Onu dedim ya, kesin olur. <laughs> Bir deneyelim. Willy, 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 Willy. Au. Au, au. Ouch. Efso geri dönüş mü geliyor? Efso geri dönüş mü geliyor yoksa? Ben. Ben yaptım. Tamam kanka, ben yapmışım. Öldür artık ya. Hı, aga iki bin can, daha iki bin canım olmamış. <laughs> Gelmişsin dört bin beş bin canlık adam alıyorsun. Al, kazandık. <laughs> Bak kazandık. Hoppa, kazandık kazandık. Al sana kazandık. Shelly ile efsane geri dönüş diye <laughs> başlık açacağım oğlum. Nasıl bir video oğlum? İki tane knockout şeyine nasıl ben yapabiliyorum? Oo. Oo. Tam şey ya bu. Mutant değil mi? Şş, Fang yavaş. Şş, akıllı ol. Akıllı ol. Abicim bak, akıllı ol. Willy, Willy, Willy. Obo neymiş lan bu? Beni oradan izliyordu. Orada bir tane anahtar var. Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar. Ey merhabalar. Ey ey. Abo, ben bok yedim. Hocam vurdum ama ya. Kanka bot musun? Botsan çık oynamaya. Zaten hala bot olacak da neyse. <laughs> Bot nasıl çıkacak? Kafam karıştı. Abo. Neymiş lan bu? Kanka sen bir pazara git. Çok pazara gönderesim geldi. Ha kanka. Ha kanka. Efso geri dönüş. Efso geri dönüş mü geliyor? Efso geri dönüş mü geliyor? Efso geri dönüş. Dun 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 dun. Lan Rosa geldi. Enderleri fulledik. <laughs> Enderleri fulledik. Arkadaşlar Shelly üç yüz kupa yapalım. Bu maç büyük ihtimalle son olacak. <laughs> Ah. Wasabi, Shoshi, I am Takashi, Takasugi. Ah! Geberiyorduk dayı. Dayı geberiyorduk. Abo Frank demiş lan bu. Uno anlaşması. Bence anlaşmazdı. Aa! Willy, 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 Willy. Ha Willy, Willy, Willy. Kanka bak döverim. Şş, gelme. Bak döverim. Ah be. Bir anda koşar diye yaptım da. Orada bekliyormuş. Cun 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 cun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.